Burcunun Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Karadeniz yöresine ait kuymak tarifini paylaşacağız. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı mısır unu, 2 yemek kaşığı tereyağı ve 100 gram kaşar peyniri. İlk aşamada kaşar peynirlerimizi hazır hale getirelim. Ufak dilimledikten sonra ince şeritler haline getiriyoruz. Daha sonrasında tereyağımızı tavamıza alıyoruz ve mısır unumuzu içerisine ekliyoruz. Mısır unumuzu yanmaması için sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Mısır unumuz hafif renk değiştirdikten sonra 2 su bardağı su ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamı gördüğünüz şekilde olduktan sonra biraz tuz ekliyoruz. Ve son olarak hazır hale getirdiğimiz kaşar peynirlerini tavamıza alıyoruz. Kaşar peyniri yerine tel peyniri kullanırsanız daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. Kaşar peynirlerimizi karıştırarak eritiyoruz ve kuymağımız hazır hale gelmiş oluyor. Bir kaseye alarak servis ediyoruz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Şimdiden afiyet olsun. Diğer tarif videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.